Merhaba, ben Yağmur Okan. Denizli Ahmet Nuri Erikoğlu Ortaokulu yedinci sınıf öğrencisiyim. Teknofest yarışmalarını daha önce televizyondan takip etmiştim. Okulumuza Teknofest için proje takımı kurulacağını duyduğumuzda çok heyecanlandım. Bu takıma dahil olduğum için mutluyum. Fen bilimleri birinci ünite, ünitesi uzay teknolojileri konu işlenirken ben ve arkadaşlarım konuyla ilgili daha fazla deneyim yapmak istedik. Ulaşabileceğimiz içeriklerin çoğu ücretli veya erişim kısıtlılığı olanlardı. Bu problemleri çözmek adında Fen Bilimleri dersi birinci ünite kazanımları ile ilgili ders modeli planlamak ve içerik üretmek istedik. Ürettiğimiz içerik akranlarımızın ihtiyaçlarına yönelik dersleri eğlenceli ve takip edebilir kılacak, dijital yeniliklerimizi arttıracak. Hepimize teşekkürler.